Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 volt prizmatik hücrelerle akü yapımı göstereceğim. Detaylı bir şekilde tek tek. 3.2 volt 105 amper olan hücreleri 12 volt yapmak için 4 hücreli yapılır. Tek tek adım adım 4 adet hücre ile 12 volt akü yapımı yapılacak. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Her bir hücre 3.2 volt 105 amperdir. Bunları seri olarak bağlarsak 12 volt 105 amper yapar. Paralel olarak bağlarsak 3.2 volt 400 amper yapar. Şu şekilde 400 amper. Bunları seri olarak yaparsak şu şekil artı eksi artı eksi olarak yaparsak bu 12 volt 105 amper yapar. Şöyle bir aparatlarım var. Her iki hücre arası birleştirmek için. Artım benim bu olacak. Eksim de bu olacak. Artıyı ellemiyorum. Eksiden başlıyorum. Diğer hücrenin artısına doğru. Şu bir. Birinci hücre.
İkinci hücreyi de 2 ile 3. hücreye bağlamak için de yine ilk hücreye bağladık. Artı, eksi, eksi, artı, ikisini bağladık. Üçüncü hücre ile ikinci hücreye bağlamak için de takip eden eksi ile artı. İkinci, peki üçüncü hücreye bağladık. Sırada 3 ile 4. hücreye bağlamak için eksi ile artıyı bağlıyoruz gene tekrardan. Devam eden. Bunları yaparken yine dikkatli olmak lazım. Bu şekilde yaptıktan sonra 12 volt 12 voltluk akümüz oldu. Bu tür akülere de BMS şarttır arkadaşlar. Bu olmazsa bu akülerin ömrü kısalır. Hatta en kısa zamanda çöp olur. Bu BMS kartları bunlar için kıymetlidir. Ömrünü uzatır. Ömrünü uzatır derken standart ömründe gider. Bunu da bağlamasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi her BMS kartında farklı olur. Eksi her zaman şu köşede bir yerde gösterir. Eksi işaretini gösterir. O da siyahla başlar. Şu. Ondan sonra hangi renk geliyorsa aynı sırayla gidilip aynı şekilde sırayla buraya montajı yapılması lazım. Hemen onu da göstereyim size. Siyahtan başlıyoruz. Şu ilk baş soketi çıkartmak lazım. Şu ısı sensörü. Şu siyahtan başlıyoruz. Eksi. Siyahın yanında hangi renk var? Beyaz. Yanındaki beyazı alıyoruz. Şu. Devamlı hemen. İkincisi. İster bunu ister bunu takın. Yani ikisi aynı zaten. Şu arasına takılması. Bunları normalde ben montajını yaparken aynı anda takıyorum BMS kartını. Size göstermek için. O yüzden böyle yapıyorum. Yine onun yanındaki kablodan şu. Bunu da aynı şekilde devamlı sırayla, ister buraya takın ister buraya takın, sırayla. Bu şekilde sıra nasılsa aynı şekilde bu sırayı da aynı şekilde yapacaksınız. Şurayı takayım.
Yine aynı şekilde sırayla beyaz. Yine aynı şekilde 1 ve 2. hücrenin ortasına ister buraya takın ister buraya takın. Yine aynı olur. Bu da tamam. Son kalan kırmızı yani artı. Bazılarında, bazı BMS kartlarında kablo beyaz olur veyahut da siyah olur. Çoğunlukla ya beyaz ya siyahtır. Kırmızıdır. Onu da şöyle takıyoruz. Sonra BMS kartın şu şekilde BMS kartlarında B eksi yazar. Bu B eksidir. Onun batarya takılmak lazım. Batarya takılması lazım. Yani aküye. Şöyle takayım. Daha iyi olacak. Vidaları sıkmadım fazla. Size gösterme amaçlı yaptım. Bu tamam. BMS kartında artık soketini takıyorum. Akümüz hazır arkadaşlar. Artıya hiçbir şey takmıyoruz. Her zaman BMS kartları eksiden çalışır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ısı sensörü de şu orta bir yerde koyarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 volt 105 amperlik akü sistemi bu şekilde yapılıyor. Ebatları da bu şekilde yanına şöyle montaj edip şu eksi burası, buradan da bir tane artı çıkartırız şu yanına. Ölçülerini de hemen size söyleyelim. 11 santim 4 tane hücre toplamı enden şuradan 11 santim. Yandan da 17,5 santim. Boydan da 23 santim. BMS kartıyla beraber 13 santim olur. 12-13 santim olur. Arkadaşlar almak isterseniz elimde fazlasıyla var. İletişime geçebilirsiniz özelden. Aşağı açıklama kısmına iletişim adresini yazacağım. Almak isteyenler yardımcı olurum. Daha değişik sistemler de var. 280 amperli olanlar var. 50 amperli olanlar var. İsterseniz onlardan da isterseniz verebilirim. BMS kartları da isterseniz getirebilirim. Sıkıntı yok. Bunların hazır kutulu olanları da var. İsterseniz onlardan da getirebilirim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları da istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 12 volt 200 amper, 12 volt 300 amper, 24 volt 100 amper, 24 volt 200 amper, 300 amper. Ne kadar isterseniz hepsini yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bu BMS kartları şart. Bunlar için önemli. Arkadaşlar sorularınız olursa cevaplandırmaya hazırım. Almak isteyen arkadaşlar da özelden yazabilirler. Bu aküler için, hücreler için, prizmatik hücreler için. Bundan sonraki videomda 24 volt 100 amper veyahut da 200 amper yaparız. 24 volt. Onları da anlatacağım nasıl yapıldığını. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Videolarımı paylaşırsanız daha çok sevinirim. Sorularınızı her zaman cevaplandırmaya hazırım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.